Azize ve Devran'ın zehirlenmesi Meryem'in başına büyük bir iş açacaktır. Çünkü bunun Meryem tarafından kasıtlı yapıldığı kanıtlarıyla beraber ortaya çıkacaktır. Azize ve Devran'ın yardım çığlıklarına kimse kulak vermez. Çünkü onlar ayrı bir evdedirler ve kimse onları duyamıyordur. Ancak Devran acılar içinde kıvranırken Yusuf'a ulaşmayı başarır ve Yusuf bütün evi ayağa kaldırır. Devran ve Azize acilen yoğun bakıma alınacaktır. Sadece Azize'yi zehirlemek isteyen Meryem bunu başaramamıştır. Pervin bunun Meryem'in başının altından çıktığını çok iyi biliyordur. Oğlunun hayatını tehlikeye atan Meryem'i bundan sonra zerre yanında istemiyordur ve hemen Devran'la boşamaya çalışacaktır. Üstelik Meryem'in yaptığı bu zehir karışımı Azize'nin hamile kalmasını da bir süre engelleyen büyük bir etken olacaktır. Cemo bunun Devran yüzünden olduğuna inanır. Ancak gerçekler teker teker ortaya dökülürken Meryem bu sefer saklanacak delik aramaya başlar. Diğer yandan Azize'nin durumuna babaannesi Pervin'in yakasına yapışır ve bu olanların onun suçu olduğunu söyler. Torunu yaşam mücadelesi verirken Pervin'in hala suçu Azize'de araması bu sefer Hamiyet'i çok öfkelendirir. Hastane ortasında iki ailenin arasında da çok büyük kavgalar yaşanacaktır. Ancak bu olanların asıl sorumlusunun Meryem olduğunu sadece Pervin biliyordur.